Hezarfen'in torunları, bu milletin çocukları, tasarlayıp yarınları, kuşattılar semaları.
Teknofest artık Türkiye'de marka biliyorsunuz. Ee, artık teknoloji çağındaki gençleri özellikle e, bilime, teknolojiye, üretime yönlendiren, yönelten, teknolojiyi sevdiren, teknolojideki üretimde aslında ülkeye, insanlığa neler yapılabildiğini gösteren çok önemli festival biliyorsunuz. Türkiye'de yıllardır yapılıyor. Bu yıl ilk kez Azerbaycan'da yapılıyor. Ee, Teknofest e, önemli marka değeri yüksek olan bir festival. Hakikaten hem e, teknolojiyi hem bilgiyi hem de eğlenceyi buluşturan, gençlerin en çok sevdiği üç unsur buluşturan e, bir e, etkinlik. Hem e, üç D Vakfı'nı hem e, Azerbaycan tarafını gerçekten gönülden tebrik ediyorum. Harika bir atmosferde, harika bir havada, e, fevkalade bir festivaldeyiz. Biz de Ankara Üniversitesi olarak buradayız. Burada bulunmayı arzu ettik. Ankara Üniversitesi e, dünyanın her bir köşesiyle çok ilgili ama Türk dünyasıyla özellikle çok ilgili. Azerbaycan'la Türkiye arasında biliyorsunuz e, etle tırnak gibi e, yoğun bir ilişkimiz var. E, tek millet iki devlet e, veciz ifadesinde de kendini bulduğu gibi aynı din, aynı dil, aynı kültürden e, doğmuş iki e, bağımsız e, ülkeyiz, devletiz ama e, gönül dünyamız bir. E, biz de buradayız e, ve Ankara Üniversitesi olarak da o gönül dünyamızın bir parçası olmaktan da mutluyuz. Teknofest Azerbaycan'ın e, bir parçası olmaktan da çok mutlu olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Çok da yoğun bir e, trafiğimiz var. Gelenler, gidenler e, gerçekten Ankara Üniversitesi'nin e, yaptıklarını e, görmek, işitmek istiyorlar. E, biz de burada bulunmaktan çok mutluyuz.
Bizler de çok mutluyuz hocam. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz. Size de çok teşekkür ediyoruz. Sesimizi duyuruyorsunuz. Ee, İnşallah Ankara Üniversitesi olarak daha çok şey yapmayı arzu ediyoruz.
Kuşattılar semaları.